Türkiye'de yılbaşından itibaren vatandaşı, esnafı ve reel sektörü ilgilendiren birçok düzenleme yürürlüğe konulacak. 1 Ocak'tan itibaren yürürlüğe girecek önemli düzenlemelerin başında elektronik ticaret sektörünü düzenleyen elektrik ticaretinin düzenlemesi hakkındaki kanunda değişiklik yapılmasına dair kanun geliyor. Kanunla birlikte elektronik ticarette haksız rekabetin ve tekelleşmenin önüne geçilerek pazara yeni aktörlerin girişinin kolaylaştırılması, pazarın dengeli ve sağlıklı büyümesinin sağlanması amacıyla ölçekler de dikkate alınarak e-ticaret aracı hizmet sağlayıcı ve e-ticaret hizmet sağlayıcılara yönelik düzenleme yapılıyor. Yılbaşında %2 oranında uygulanacak konaklama vergisi de yürürlüğe girecek. Otel, motel, tatil köyü, pansiyon, apart otel, misafirhane, kamping, dağ evi ve yayla evi gibi konaklama tesislerinde verilen geceleme hizmetleri konaklama vergisine tabi olacak. 1 Ocak 2023 itibariyle kuyumcu esnafının ticari faaliyetlerine devam edebilmesi için yetki belgesine sahip olmaları gerekiyor. Evraklar eksik olsa dahi belge için 31 Aralık tarihine kadar başvuru yapılması önem taşıyor. Sinema, konser, spor müsabakası ve at yarışları izleyicilerinin bilet bedeliyle birlikte ödedikleri %10'luk eğlence vergisi 1 Ocak 2023'ten itibaren alınmayacak. Berber, kuaför ve güzellik salonlarının bir günlük tatil uygulaması 1 Ocak itibariyle başlayacak. Tatil günü olarak pazar öne çıkarken tatil hakkı tüm işletmeler için eşit şekilde uygulanacağından haksız rekabetin oluşmasının önlenmesi öngörülüyor. Yılbaşından itibaren toplam inşaat alanı 5000 metrekareden büyük tüm binaların kullandığı enerjinin en az %5'inin güneş enerjisi paneli, rüzgar enerjisi, ısı pompası gibi yenilenebilir enerji kaynaklarından karşılanması gerekecek. İhracat destekleri hakkında karar kapsamında yurt dışı fuar destekleri 1 Ocak'tan itibaren daha da etkin hale getirilecek. Kararla hedef ülke, hedef sektör ayrımı yapılmadan tüm ülkelerde fuara katılım sağlanacak. 2021 yılı vergi dönemleri içerisinde cirosu 4 milyon lira veya daha üstü olan gerçek ve tüzel mükelleflerin 1 Ocak 2023'e kadar elektronik defter uygulamasına geçmesi gerekiyor.